Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TradingView'in kullanımına dair bilgiler sunacağız arkadaşlar. Şimdi en üstten başlayalım. Öncelikle burada sembol arama kısmında hangi sembolü arayacaksanız arkadaşlar bunu yazmanız gerekiyor. Ve kriptodaki ilgilenen, özellikle futures'la ilgilenen arkadaşlar için şunu ekleyeyim. Baktığınız sembolün iki tane grafiği var. Birincisi bu grafik arkadaşlar. İkincisi şu an bir dakikalık şeyde. İkincisi de nokta P yazdınız. Yani nokta P yazarsanız arkadaşlar bu sizi futures işlemlerine götürür. Bu yüzden bunu yapmanız gerekmekte arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Burada periyotlarımız mevcut. Bu periyotlarda bakın burada yıldızı seçerseniz bu şekilde görünür. Eğer yıldız seçmezseniz bu şekilde hepsini aşağı açıp seçmeniz gerekiyor. En çok kullandığınız periyotları buradan seçebilirsiniz. Biz en çok kullandıklarımız bu yıldızlı olanlar arkadaşlar. Burada 2 saatliği de ara ara kullanıyoruz diyebilirim. 2 saatlik ve 12 saatlik ara ara kullanıyoruz. Burada arkadaşlar kıyasla ve sembol ekle var. Şimdi bunu yatırımın en kolay yolu diye bir videomuz var. Orada anlatmıştık. Bir şeyle bir şeyi kıyaslamak istiyorsunuz. Örneğin C98'de bunu kıyaslamak istiyorsunuz. Bakın C98 buraya üçgen çizgi olarak eklendi. Fiyat hareketlerini bu şekilde kıyaslayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an mesela gördüğünüz gibi C98 ile GAL neredeyse birbirine yakın hareketler sağlamış olarak gözüküyor. Daha sonra burada mum çeşitleri var. Hangi mumu kullanacağınıza göre buradan seçebiliyorsunuz. Mum grafikleri burada en çok tercih edilendir. Çubuk grafikler de tercih edilir fakat yani mum grafikler veya içi boş mumları tercih edebilirsiniz. İçi boş mumu neden tercih edebilirsiniz? Burada içi boşsa yeterli hacimin olmadığı için içi boştur. Bu sebeple bunu tercih edebilirsiniz. Göstergeler kısmına gelelim. Burada sizin göstergeleriniz mevcut. Buradaki göstergelerde istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda örnek veriyorum, hacime bakmak istiyorsunuz. Burada hacime tıklayarak hacim verisine de ulaşmış olursunuz. Yani göstergelerde ne istiyorsanız ona erişebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar burada gösterge şablonları oluştur var. Bu gösterge şablonları oluşturdu arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz şekilde gösterge şablonu oluşturabiliyorsunuz. Yani kendinize en uygun gösterge şablonu hangisi ise, mesela şöyle yapabilirsiniz. Uzun vade bunlara bakıyorum, bu göstergelere bakıyorum, kısa vade bu göstergelere bakıyorum deyip arkadaşlar buna göre yapabilirsiniz. Alarm kısmına gelelim. Alarmda iki çeşit alarm var. Birinci çeşit direkt fiyat alarmıdır.
Yani bir çizginiz var, bir desteğiniz var. Bu desteğe alarm kurabilirsiniz. Diğeri de arkadaşlar gösterge üzerine alarmdır. Örneğin scalper sisteminde alım, satım yönünde alarm kurabilirsiniz. Burada bildirimler kısmı var. Buradaki webhook kısmı arkadaşlar, eğer robot kurmak isterseniz API yöntemiyle bu webhook'u kullanabilirsiniz. Burada bunu mesela biz Wunderbit'te kullanıyoruz robot arkadaşlar. Bunu buraya yapıştırarak oluştur dediğimiz zaman burada sat uyarısı geldiği anda sistem bize onu satarak işlemi gerçekleştirmiş oluyor arkadaşlar. Burada yeniden oynat mevcut. Bu yeniden oynatı şu şekilde hemen gösterelim. Bakın yeniden oynattık. Bakın sat uyarısı çıktı arkadaşlar. Bu şekilde yeniden oynat fiyat hareketlerini geçmişte nasıl hareket ettiğini gözlemleyebiliriz. Bir göstergeyi test etmek istiyorsanız da bunu yapmalısınız. Yeniden oynat'a tıkladığınız zaman arkadaşlar gösterge nerede al vermiş, nerede sat vermiş ve bunu değiştirmiş mi? Bunu görebilirsiniz. Eğer gösterge al sat uyarısını değiştiriyorsa bu sizin için sıkıntılı bir durumdur. Robot kurmamanız gereken bir durumdur. Burada arkadaşlar grafik yerleşiminizi kaydedebiliyorsunuz. Yani ben bu göstergeyi GAL'ı bu şekilde takip etmek istiyorum'a gelebiliyorsunuz. Daha sonra burada grafik ayarlarımız mevcut. Sembolle ilgili buradaki renk değişimlerini ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin ne yapalım? Yeşil yapalım ya da mesela bakın şu an buradaki renkler değişiyor arkadaşlar. Bakın mumların rengini değiştirmiş olduk. Mumların rengini kendinize göre değiştirebilirsiniz. Burada neler olmasını istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani şu değerleri bana burada göster diyebilirsiniz. Ölçekler kısmında arkadaşlar sembolün adını, yani grafiğin yerleşimini burada ölçekler kısmında yapabiliyorsunuz. Görünüm kısmı arka plan gibi arkadaşlar. Nasıl görüneceğini buradan belirliyorsunuz. İşlemler şu an Türkiye'de arkadaşlar bu işlemler geçerli değil. Ama yurt dışında kullanıyorsanız, yani Forex piyasasında, yurt dışı piyasasında bunu kullanıyorsanız işlemler kısmı da sizin için geçerli olmuş oluyor. Olaylarda arkadaşlar grafikte son, yani şöyle hemen bir borsada Garan'ı açalım. Bu olayları göstermiş olalım. Bakın arkadaşlar şurada bir olay var. Temettü demiş. Burada bir olay var. Garan için haber başlıkları demiş. Burada bir olay var. Kazanç ve gelir, yani bilançonun açıklanacağı dönem demiş gibi. Burada olay döngüsüne erişebilirsiniz arkadaşlar.
Daha sonra burada bakın şu an video kaydı da yapılıyor arkadaşlar. Burada video kaydedebilirsiniz. Bu video fikirlerinizi insanlara TradingView'in blog sayfası da var arkadaşlar. Orada paylaşabilirsiniz. Burada ses ve görüntü ayarlarını yapıyorsunuz. İzleme listesine gelelim arkadaşlar. İzleme listesi burada neleri izlemek istediğinizi, neleri takip etmek istediğinizi şuradaki artı butonuna tıklayarak yazıp seçebilirsiniz ve onlara erişiminiz kolay olabilir. Şu şekilde bayraklar da sembollere ekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, gal burada yok ama ben buraya bir bayrak eklediğim zaman bakın şurada bayrağın rengini seçebiliyorum. Açık mavi seçtim. Gal artık buraya eklenmiş oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada alarmlarınız mevcut. Geçmişte bu alarmlarınız hani ne zaman alarm kurdunuz, ne zaman en son çaldı? Alarmımızın özellikleri burada var arkadaşlar. Burada bizim robotta kurduğumuz alarmlar mevcut şu an. Veri penceresi, burada fiyata dair veriler var arkadaşlar. Daha sonra burada en çok işlem gören, en çok artanlar, en çok düşenler listesine buradan ulaşabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar takvimde burada uluslararası takvime erişebilirsiniz. Burada da arkadaşlar Türkiye yerel olarak şirket üzerinde, yani Türkiye piyasasıyla alakalı bilgileri de buradan ulaşabilirsiniz. Benim fikirlerim kısmı arkadaşlar dediğim gibi burada fikir paylaştığınız zaman burada gözükmeye başlayacak. Görüşler kısmı da aynı şekilde. Chat kısmı arkadaşlar bakın burada chat kısmı var. Burada insanlarla sohbet edebilirsiniz. Burada gruplar var arkadaşlar. Bu gruplara girip insanlarla fikir alışverişi yapabilirsiniz. Private dediğimizde sadece kişiye özel, yani DM atmak gibi düşünebilirsiniz. Private DM atmaktır aslında. Fikir yayınları var. Burada da aynı şekilde sizin paylaştıklarınız ve insanların paylaştıkları var. Daha sonra arkadaşlar burada yayınlar var. İnsanların yayınları ne olduğunu size yayın olarak söylemiş oluyorlar. Takip ettiğiniz kişileri buradan görebilirsiniz. Veya son paylaşılan gönderileri buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Burada sizi kimler takip etmiş, hangi gönderinizi beğenmişler, ne olmuş, ne bitmişi görebilirsiniz. Burası emir paneli, dediğim gibi Türkiye'de bu kullanılmıyor. Aracı kurum, herhangi bir aracı kurumda bağlı olmadığımız için. Burada da arkadaşlar piyasa değeri olarak, yani anlık olarak derinlik diyebiliriz. Derinlik olarak bize burada sunmuş oluyor. TradingView'de alt tarafta burada öncelikle şu üstü inceleyelim. Bu üstte grafik ne zamandan itibaren olsunu seçiyorsunuz. 5 yıllık mı, bütün grafik mi? Bu alt arkadaşlar taramadır. Taramayı buradan kurabilirsiniz arkadaşlar. Burada hazır taramalar var. Buradaki hazır taramaları seçebilirsiniz. Şuraya tıklayarak hisse, döviz ve kripto olarak değiştirebilirsiniz.
Daha sonra panel editör, kendi indikatörlerinizi yazmak isterseniz kullanacaksınız. Strateji testi de bir strateji yazmak, test etmek istediğinizde kullanacaksınız. İşlem paneli de dediğim gibi bizim Türkiye'de kullanılmıyor arkadaşlar. Burası da arkadaşlar çizim panelimiz. Burada grafiğe metin eklemek istediğiniz zaman örneğin fiyat etiketlemek istiyorsunuz. Fiyat etiketine tıklayıp burayı seçebilirsiniz arkadaşlar. Durum bu şekilde arkadaşlar. TradingView'in nasıl kullanılacağını anlatmış bulunmaktayız. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa bize iletmek istediğiniz ArWinAlgo Instagram hesabından veya yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. İşinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. İyi günler, bol kazançlar.